Evet, merhabalar, tekrar beraberiz. Bu akşam ne yapacağız? Aktifleştirdiğimiz laktoserumu seyrelteceğiz. Aktifleştirmeyi nasıl yapmıştık? Biz pekmez kullanmıştık. Siz esmer şeker dahi kullanabilirsiniz demiştik. Seyreltme işini suyla yapacağız. Çok kolay. bire yüz altın oranı, her yerde okuyorsunuz bunu. bire yüz, bire yüz diyorlar. Nasıl bire yüz yapacağımızı ben size hızlıca göstereceğim. Dün yaptığımız ve buzdolabına koyduğumuz, hava almayacak şekilde kapattığımız aktifleştirilmiş serumumuz bu. bire yüzü ben şöyle hesapladım. Bu sıfır nokta otuz üç litrelik bir su şişesi. Bunun kapağını bir birim olarak alıyorum. Bu bir birim kapağa karşı yüz birim kapak su koyacağım. Yani bir birim aktifleştirilmiş laktoserum, yüz birim de su koyacağım. Evet, şimdi laktoserum seyrelttik e, ve kullanılır hale geldi. E, laktoserumun kendisi biliyorsunuz çok yoğun mikroorganizma içeriyor. Seyreltme işlemi sonrasında artık biz bunu bitkilerde, komposta kullanır hale geliyoruz. Bokashi komposta aktive maddesi çok önemli ama sıcak ve soğuk komposta da dahil edilebilir. Toprağa besleyici olarak kullanılabilir. Biz özellikle ne yapıyoruz? Seramızda damla sulamada kullandığımız tanklara e, laktoserum verip orada seyrelterek direkt sulamada da kullanabiliyoruz. Zaten ilk videomuzda, başlangıç videomuzda bahsetmiştik. Tavukçulukta zaten çok önemli faydaları var diye. O videoların hepsini bir daha izlerseniz bütün bu anlattığımız seri bir şekilde tamamlanmış olacak. Laktoserumun kendisi normalde böyle turşumsu bir kokusu olur, ekşi bir kokusu olur. Bozulduğunu anlamak için bu kokuyu kontrol etmenizde fayda var. Kesinlikle çürük kokmaz, dikkatli olun. Aynı zamanda bokashi kompostuna verirken aktive edici madde dedik. Yararlı mikroorganizma olarak da geçiyor. Ee, bunu ya buğday kepeğine emdirebilirsiniz. Sonra onu kurutuk işlemlerden geçirdikten sonra direkt kepek olarak serpebilirsiniz. Ya da bu seyreltilmiş sıvı haliyle e, fıs e, bidonlarına koyup o şekilde bokashi kompostuna verebilirsiniz. Her iki yöntem de geçerli. Biz şimdi ne yapacağız? Bu gıda atıklarını bokashi kompost kovamıza koyduktan sonra üzerini e, bir karbon örtücüyle kapladıktan sonra bu suyla e, aynı bu şekilde laktoserumla besliyor olacağız. Ondan sonra da kapağını kapatacağız.